Biz bugün Ebrar'la ebeveynlerle çocukların izlemesi gereken animasyon filmlerinden bahsedeceğiz. Ben bir ebeveyn değilim ama 5 tane yeğenim var. Tecrübeliyim.
Birincisi benim.
Evet, Ebrar.
Birincisi ben.
Ebrar aynı zamanda benim film arkadaşım. Biz beraber çok sayıda animasyon filmi izledik. Benim izlediğim filmlerin, yani animasyon filmlerinin %80'ini biz Ebrar'la izledik. Bir kısmını ben...
%85 yapsaydım.
<laughs> Bir kısmını bilmiyorum oranı doğru mudur. Bir kısmını okulda izledim. Bir kısmını şeyde izledim.
Tek başına izledim Yusuf'la falan.
Yani başka bir yeğenimle izlediğim özel bir animasyon filmi yok açıkçası. Bir tek seninle izlediklerimi tekrar belki onlarla olmuştur. Bu konuda Balık Burcu.
Bonnie okulda müthiş bir gün geçirdi. Bir arkadaş edindi. Sizleri tanıştırayım. Forky!
Merhaba.
Ah, kaçık çatal.
Ay, panik atak geçiriyorum.
Benim önereceğim filmlerden bir tanesi bir seri. Özellikle erkek çocuklarının çok seveceği bir film. Dördüncüsü geçen yıl yayınlandı. Toy Story, evet. Toy Story. Toy Story'yi herkes biliyordur. Oyuncak hikayesi.
4 senedir, hatta 6 sene olmuştur. 4. bölümünü bekliyoruz.
Evet ama izledik.
İzledik. Şükür.
Evet, sinemada izledik. Geçen Değdi, evet.
Değdi ama.
Oyuncakların başına gelen hikayeyi anlatıyor. Bir çocuğun oyuncakları var. İşte bu çocuğun taşınma hikayesi vesaire. Burada yaşadığı hem değişimleri anlatıyor hem de oyuncakların birbirine tutunması. Güzel bir aksiyon. Özellikle erkek çocukların çok beğeneceği filmlerden.
Bir şey daha değil mi?
Tabii.
Burada o oyuncaklar sevmeyi de öğreniyor.
<laughs> Evet.
Bir de o hani
Duyguları öğreniyor değil mi?
Evet.
İnsanlar seni anladığını zannediyor. Görünüşüne bakarak yani. Ama bu kadar basit değil. Hele söz konusu bensem. Benim durumum biraz daha karışık.
Boğa çiftliğinde boğa diğer boğalardan daha kibar ve utangaç. O boğa kaçtığında onu bir kız çocuğu buluyor. Onlar birlikte çiçek festivallerine falan gidiyorlar. Sonra bir sonraki sene boğa çok büyüdüğü için kız onu çiçek festivaline götüremiyor. Bu yüzden boğa da çok üzülüp onun peşinden gidiyor. Sonra da bir sürü maceralar yaşıyor yolda giderken.
Çok güzel bir film.
Öneriyorum. Halanızla izleyebilirsiniz.
<laughs> Halanızla, teyzenizle, çocuğunuzla.
Yoksa annenizle, babanızla.
Evet. <laughs>
Okul harikaydı, tamam mı?
O da neydi? Hani kayıtsız davranacaktık?
Riley, her şey yolunda mı?
Ah!
Efendim bize gözlerini devirdi.
Pekala, gövde gösterisi yapın. Geri adım atmak istemiyorum.
Eyvah! Peki ne yapacağız şimdi?
Riley, bu tavrını hiç beğenmedim.
Oh, şimdi sana tavrı gösteririm.
Hayır, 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 nefes al.
Bir diğer filmi aslında Ebrar önerecek muhtemelen.
O yüzden onu önermeyeyim.
Sonra hadi önerin.
Önereyim mi? Ters Yüz. Yani en sevdiğim animasyon filmi.
Ya Allah.
Ya çünkü duyguları anlatan, o beş temel duyguyu anlatan çocuklarla neşe, üzüntü, o tiksinti.
Neşe. Kızgın. Tiksinti çok güzel, benim favorim.
Favorin mi?
Tiksinti ve neşe.
Tiksinti ve neşe. Bunları anlatan bir film. Beş temel duyguyu anlatıyor. Özellikle bu dönemde, çocuklarla bir arada olduğumuz dönemde.
Karantina varken evde.
Evet, hem de böyle bir karantina dönemindeyken mutlaka izlenmesi gereken bir film aslında.
Trompetler lütfen. Bir şarkı yarışması. Düşünsene, komşun, sonra market müdürü, hatta şu tavuk bile şuradaki. Gerçek hayattan gerçek bir yetenek.
Bir diğer önereceğim film Şarkını Söyle. Ben çok sevdiğim bir film. Halı sen seviyor musun?
Ben de çok seviyorum. Çok keyifli bir film.
Ben onu 5 kez en az, bak abartmıyorum, en az 5 kez izlemişimdir.
Ben onu seninle izledim zannedersem önce. Biz onu Yusuf'la da izledik. Yusuf da çok sevdi. Bu da 5 yaşındaki kuzeni Ebrar'ın.
Bir rakun, şimdi babası patron olan bir rakun, babası öldükten sonra onun yerine geçiyor. Ve orada çok büyük ve güzel tiyatrolar yapmak istiyor ama filmlerini kimse izlemediği için çok üzülüyor ve bir kampanya başlatıyor. Aslında o büyük bir miktarda 100 bin yok 100 yok
Rakama emin değilim. Ama öyle bir rakam olabilir.
100 bin TL.
100 bin dolardır. Ya da eurodur. Dolardır.
100 bin dolar aslında vermek istiyor kazanana ama herkes onu maalesef kağıtlarda fazladan sıfır yazdığı için 100 bin milyon sandıkları için herkes onu geliyor. Sonra da orada iki tane
Orada bir rakam karmaşası var. Bir de tiyatro batacağı için orayı bir kurtarma çalışması falan oluyor.
orayı anlatacağım bir saniye.
Daha özet.
Hayır. Bak ondan sonra oraya yine şeyler geldiğinde oradan 100 bin doları değil fazla, evet, ondan sonra şirket battığı için de herkes onu kurtarmaya çalışıyor ve sonunda sistem buluyor.
Evet. Kurtuluyor mu acaba? Benim diğer önereceğim film İyi Bir Dinozor.
Çok iyi. Çok sevdim.
Çok güzel. Evet, biz Ebrar'la çok seviyoruz o filmi.
Hani baskı yapmıştı ya pati ayağıyla.
Evet.
Onu da anlat.
Aha, onu anlatmayacağım. Onu izlesinler. Ben filmi izlerken ağladım yalnız. Sen duygulanmış mıydın?
Almıştım.
Ya, biz onu sinemada izledik.
Balık burcuyum ala ben.
<laughs> Bir tanesi.
Diğer önereceğim film sizlerin izlediğinizde çok seveceğiniz bir film. Yukarı Bak filmi. Bir çocuk pilotları çok seviyor. Pilot olmak istiyor. Sonra bir gün günün o kendi kulübesi var. O çocuğun kulübesinde böyle kafasını şöyle yapmış bir şekilde yatarken hemen camdan başka bir kız çocuğu giriyor.
Hı hı.
O da yine pilotları çok seviyor ve pilot gözlüğü takıyor. Birlikte arkadaş oluyorlar.
Hı hı.
Sonra o kız ona bir günlük getiriyor.
Pardon.
O günlüğü okuyunca da adam, yani erkek çocuk onu çok seviyor.
Ve birlikte hayatlarını geçiriyorlar. Gençleştikleri zaman da
Filmin hepsini anlatmıyoruz aslında.
evleniyorlar ve bir sürü maceralar yaşıyor.
Hikaye devam ediyor. Benim önereceğim diğer film Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Ejderhasını eğiten bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Film seriden oluşuyor. Netflix'te de olması lazım zannedersem.
Var.
Var değil mi? Bu açıdan da kolay olur. Biz ayrı izledik Ebrar'la onu.
Şimdi benim önereceğim film Sevimli Canavarlar. Mutlaka hiçbir film izlemeseniz bile bu filmi izlemeniz gerekiyor yani benim açımdan. Şöyle iki tane ev arkadaşı sevimli canavarlar var ve bir tanesi tek göz.
Biraz da aptal.
Biraz da haylaz.
<laughs> Haylaz mı?
Diğerine göre daha kurnaz, diğeri daha akıllı.
Büyük Konan mı daha saftı, daha iyi niyetliydi? <laughs>
Bir kafeteryaya gitmişti arkadaşıyla. O tek gözlü yeşil canavar. <laughs> Saf, kurnaz. Kız arkadaşıyla kafeteryada yemek yerken uzun boylu mavi arkadaşı da, mavi canavar arkadaşı da nasıl desem bir insan buluyorlar ve bu insanlar aslında işleri insan çocukların korkularını almak, yani korkutmak onları. Ama sonra o şey canavarda, saf canavarda korkutu kız çocuğunu korkutamıyor. Üzülüyor ona ve yanına alıyor. Sonra o ülkede yani insan sokmak da yasak olduğu için onu gizlice evine getiriyor.
Çok komikti.
Ve gece karanlıklar gittiğinde de bir sürü macera yaşıyorlar. İzleyin.
Evet, izleyin. Mutlaka izleyin. Çok güzel bir film. Yine duyguları olumlu anlamda etkileyecek.
Çok seveceğiniz bir film.
Belki bunu videonun başında söylemem gerekiyordu ama filmler hayatı anlamamıza yardımcı olurken duygularımızı yönetmemize de aslında destek sağlıyor. Yani olumlu anlamda bir film izlediğimizde ruh halimiz de olumlu anlamda değişiyor. Bu şeye benziyor. Çevremizde ne kadar olumlu insan var ve biz ne kadar onlarla beraber olumlu oluyoruz. Bunu test edebilirsiniz. Olumsuz konuşan biriyle ya da olumsuz bir muhabbet sonrası modunuz çok iyi olsa bile sonrasında onu değiştirebiliyorsunuz. Filmler bu anlamda çok iyi destekler sağlıyor. Biz de istiyoruz ki çocuklarınızla film izleyin ve izlediğiniz filmlerde beraber güzel duygular edinin ve sonrasında güzel vakit geçirin.
Hala ben korona ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Aslında ülkemizde şey yapan, bütün dünyada her yerinde şey yapan virüs aslında her şeyde bir hayır vardır derler ve bu virüste de bir hayır var. Ailelerin evden çıkmaması ve onları birleştiriyorlar. Üstelik bu zamanlarda da bu filmleri ve kitapları izleyip okuyabilirsiniz.
Evet.
Benim kafam şu anda hani bilgisayarlarda yanlış bir şey yapınca böyle bir sürü site gelir ya.
Bu arada Ebrar çok iyi bir aşçıdır. Çok güzel.
Yani aşçı olduğum için bu aşçı filmini önereyim. Bu adam işte lokantada işe başladığında bir fare görüyor ve arkadaş oluyorlar ve bir sürü macera yaşıyorlar.
Evet, filmimizin adı Aşçı Fare. Önerdiğimiz filmleri mutlaka izleyin. Önerdiğimiz filmler ebeveynlerin çocuklarını izleyebileceği filmler. Birlikte bu filmleri izleyebilirsiniz. Bizim için yaş sınırı hemen hemen yok.
Yaş sınırı yok.
7 yaşından yukarı olan çocuklar da bu filmleri izleyebilirsiniz. Filmlerin hikayelerine bakabilirsiniz. Zaten biz videolarda ekledik filmlerle alakalı. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza ne yapıyorlar Ebrar'cığım?
Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atın ve aşağı yorumlara sevdiğiniz kısımları yazın.
Benim
Maalesef 250 abonesi var.
251 abonem var.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun çünkü 3 abone var. Maalesef.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de ne yapıyorlar?
Like atmayı ve yorum yazmayı.
Evet.
Böyle yapanlara yazıklar.
Böyle yapanlara yazıklar olsun. Çok iyi ya. Bakalım bu videonun <laughs> beğenisi kaç olacak. Ne yapacaklar?
Bence bunu kaldırmaları lazım.
Hayır ama insanlar beğenmediklerini belirtebilmesi gerekiyor. Seni geliştirir aslında.
Duygularınızı yaşayın arkadaşlar. Hiçbir şey demiyoruz.
<laughs> Çok eğlendiğim bir video oldu bence bu benim.
O bana oradan oradan bakıyor.
Onu da gösterelim hadi. Sen ona çok baktın.
Hayır, o bana bakıyor.
Evet, o Yusuf'un bana hediyesi.
Bu bana çok bakıyor.
Yukarı kaldır kamera orada.
Şöyle göstereyim.
Şeyi söylemek istiyorum.
Hadi söyle artık ne söyleyeceksin.
<laughs> Yorum yapmanızı çok istiyoruz. Lütfen yorum yapın. Vallahi yorum.
Abone ol. Bu konularda çok kötüsün.
Evet. Tamam.
Bunları bana bırak.
Tamam, bırak onu.
Abone olmayı unutmayın. Bunu kaç kez söyledim. Yorumlara <laughs> yazın. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de maalesef yok böyle böyle
Böyle yapmanız lazım. Peki beğenmezlerse onlara söylemek istediğim bir şey var mı?
böyle.
Yok.
Duygularınızı açıkça yaşayın.
Beğenmezse yaşayın. Tamam.
Duygular da hayatın bir parçasıdır ve bunları yaşamalısınız.
Filmi öğrencim. Filmlerle kalın.
Hoşçakalın. Kalbim tamamla.
Seni seviyorum.